Selam Elon. Bugün İkraya özel video yapıyorum. Şöyle hemen İkra'yı karalıyorum. Neden e, karalıyorsun, tik atmıyorsun derler, derseniz yanında yer yok maalesef. Karışmasın diye de üstünü çizgiliyorum. Ama şöyle çizgiliyorum. Hafif hafif görünüyor isimler. Çünkü onları da sınıf listesine asacağım da. Şimdi sınıfın çalışkanına ve örnek öğrenci İkracı ya yazıyorum. Şöyle burada küçük bir yıldızımız var. Ya maalesef denge yapamıyorum bunları. Özür dilerim. Bazılarınınki küçük oluyor, bazılarınınki büyük. Ama ben size hep büyük yıldızlar veriyorum. Büyük kalpler veriyorum. Çünkü hem bize abonesiniz, hem yorum yapıyorsunuz, hem beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şu an şeyimi bulamadığım için makasımı elimle yırtıyorum. Hala bulamadım. Çünkü yere falan düştü galiba. Videodan sonra bakayım. İkra. Cık. Cık yazmıyorum. Cık soy ismi. <laughs> Evet, sınıf listesine de İkracı ekleyeceğim ama yarınki öğretmenlik vlogda. Yarın gerçekten öğretmenlik vlog çekilecek. Belki akşama doğru sıkılırsam öğretmencilik vlog akşam da yapabilirim. Ama söz veremiyorum bunlara. Çünkü bugün dediğim gibi her videoda çok yoruldum bugün. Bugün herkes bana ama şey e, yorum yazıyor. Çok teşekkür ederim. Dinlenemedim bugün ama yazdığınız için çok teşekkür ederim hepinize. Hala yazabilirsiniz yorumlara. Daha çok memnun olurum. Hemen İkra'yı da yapıştırıyorum. Sınıfın en çalışkanına. İkra. Sınıfın çalışkanında İnci, Eylül, Ela, Erva, Meryem, Özdemir. Annemin, annemle adaş ve soy adaşı. Soyadı adaşı. Defne, Betül, Gamze, Eylül, Ela, İkra. Ee, örnek öğrenci İnci, Eylül, Ela, Erva, Defne, Meryem, Betül, Gamze, Eylül, Ela ve İkra. Bunların ikisi de aynı. Çünkü hepsi sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenci. Hala siz de yazabilirsiniz yorumları, unutmayın. Ee, İkra yazdığınız için çok çok teşekkür ederim ismini. Görüşürüz. Bye.